Rüyada bilgisayarın kaybolduğunu görmek ortaya koyacağı çalışmaların çok ses getireceğine, yapılacak olan bir çalışmanın büyük ses getireceğine, iş hayatında çok hayırlı ve büyük kazançlar sağlayacak çalışmalar gerçekleştirip hiç aklına gelmeyecek kadar büyük başarılara imza atacağına, düşman olduklarına duyduğu kini bitireceğine, yaptığı makbul ve hayırlı işler sayesinde sevdikleri ile daha bir yakınlaşacağına, başarılarının çoğalacağına, bu sayede rahatının da yerine geleceğine tabir olunur. Rüya ilmine göre rüyayı görenin ailesini de maddi olarak rahat ettireceğine, diğer hayallerini ve isteklerini gerçekleştirmek için cesaret bulacağına, eline geçen tüm fırsatları değerlendireceğine, kendisi için kötü düşünen kişilerin bu düşüncelerinden vazgeçeceklerine ve rüyayı gören kişinin çok mutlu olacağına, çevresinde yaşanacak güzellikleri fark ederek bundan kendi payına düşeni doyasıya yaşama zevkine varacağına, tüm sevdikleri ile sağlıklı ve uzun bir ömür geçireceğine, kesilemeyecek ve bitmeyecek gelir elde edeceğine delalettir. Rüyada bilgisayarın kaybolduğunu görmek yeni bir iş kapısının ya da uzun yıllardan beri askıda kalmış bir projenin üzerine güneş doğacağına, başarılarını ispat edeceğine, ailesinden hayır göreceğine, hayatında çok sevdiği ve değer verdiği kişilerle bazı işlere gireceğine, üzüntü duyulan ve endişe edilen olaylardan kurtuluşa erileceğine, hayırlı kısmetler ile karşılaşılacağına, Allah'ın kendisine tabiri caizse yürü ya kulum demesi ile alıp yürüyeceğine yorulur. Rüya yorumcusuna göre rüyayı gören kişinin zarar edilen dönemlerin yakında biteceğine, kısa zamanda işlerinin çok rahat edeceği şekilde ilerleyeceği ve güzel günler yaşanacağı bir döneme gireceğine, sorunların kısa süre içinde biteceğine, ticaretinin genişleyeceğine ve itibarının artacağına, çok huzurlu ve mutlu bir hayat yaşayacağına, zenginlik kadar huzurun ve sağlığın da önemli olduğunun farkında olacağına rivayet etmektedir. Rüyada bilgisayarın kaybolduğunu görmek maddi ve manevi olarak büyük gelişmeler yaşanacağına, büyük bir zenginliğe ve hayırlı ve güzel şeylere kavuşulacağına, her gelen günün daha aydınlık ve hayırlı olacağına, kendisini çok iyi bir yere getirecek bir işe gireceğine, endişelerinden, korkularından ve kuruntularından kurtulacağına, iş hayatının ve maddi durumunun daha iyi bir hal alacağına alamet ettiği söylenir. Rüya yorumları lügatına göre rüya sahibinin adeta havalara uçacağına ve iş hayatı ile ilgili olarak çok büyük ve kazançlı kararlar vereceğine, işlerini düzene sokacağına, insanlar arasındaki saygınlığını geri kazanacağına, mesleğinde istediği başarıyı elde edeceğine, akrabalarla küslüklerin sona ereceğine, zenginliğinin alıp yürüyeceğine rivayet eder.